Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Kapat lan videoyu. Kapat. Neyse, bir şey yapmamı istiyorsan yaparım. Ama like atacak. Tamam. Söz. Söz. Tamam. Bugün kedimi takip edeceğim. Ama annemi göstermeden bir şekilde. Tamam. Başlayalım. Kedimi bulmam lazım da kedim yok. Kedim burada da değil. Kedişkom. Kutusunda da değil. Şu kutusu. Burada bilmediğim şeyler yazıyor. Ne yazdığını ben de bilmiyorum yani.
Ben bunu kapattım ağzını. Birisi gelmiş açmış. Hep böyle ağzı açık bırakılıyor bunlar. Niye ağzı açık bırakılıyor? Birisi yerse yesin. Hep ağzı açık. Hiç kapatılmıyor.
Burada. Burada. Kara yünü bu, kara. Görebilir misiniz bilmiyorum ama. Ay, kaçma, gel buraya. Bak gel, ünlü olacaksın. Bir sene sonra ünlü olacaksın. Gel buraya. Neyse. Kaçıyor, o yüzden videonun sonuna geleceğim. Ama videoyu like atarsan. Attın mı ne? Neyse, atmasan da olur. Hadi görüşürüz.